Oh, oh, oh kardeşim. Allah özgürlük Kimisi yok ha. Zeki, ne? oğlum, bu taş çok sıcak. Benim tansiyonum mu düşüyor ne? Yok abi, sana öyle geliyor. Sıcaktan kemikler yerlerine oturuyor. Şş, oğlum, şaka maka Az daha firar oluyorduk lan. Bunlar Allah'tan cenin kahveni dövdü de biraz oyalandık. Yoksa mantara bağlamıştık ya. Ezcap, baba konuşmalarına biraz dikkat eder misin Allah seversen ya? Ha? Ne öyle dövdü mövdü falan görmüyor musun? Burada ses yankı yapıyor. Hey! Bak! Ayıp oluyor ama bir duyan olacak. Hem ben bildim taşı yiyince. <laughs> hey! Ya yap bir şey tamam ulan Kamil uzak var. Şaka yaptık oğlum ne abartıyorsun? Biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Vallahi sizi bilmem babalar ama ben kendime sağlam bir kese attıracağım. Oğlum ben onu demiyorum. İşi diyorum. Ne iş yapacağız? Ne iş mi yapacağız? Oğlum, adam gibi çalışacağız. Zaten şaşkız daha aptan yararlandık çıktık. Arkadaşlar, bu işin şakası yok. Artık katakulli işler bitti. İyi de bizi kim işe alır ki? Zeki doğru söylüyor arkadaşlar. Bizim sabıkalarımızın hepsini arka arkaya koysanız beş çift kitap olur. Vallahi abiler ben ticarete atılmayı düşünüyorum. Hadi ya, ne alıp satacaksın lan? Ne bileyim öyle ikinci gelecek cep telefonu çalıntı malıntı dükkanı açın. Oğlum biz katakulli yok diyoruz. Sen hala çalıntı diyor. Oğlum ben mi çalacağım lan? Millet çalacak ben satacağım Allah Allah. Oğlum artık manifestolu işler yok diyorum ya. Hepimiz bak beş kişiyiz. Kişi başı üçer yüz milyon kazanacak iş yapsak... E, ...ayda bir yedi yüz elli eder. Bir buçuk eder oğlum. Tamam ben neyse ne? Bak beş yüzüyle bir tutarız geri kalanıyla gül gibi geçiniriz oğlum. Öyle ufaktan da ev eşyası alırız top kapıdan. <laughs> Doğru tabii. Bana uyar. Vallahi bana da uyar abi. <laughs> Ama bu artist Murat'ı bilmem. Manitalar, <laughs> gezmek istenler, hediyeler falan. Ya, ya sitir gitme oğlum. O iş icabıydı. Biz de artık mütevazı bir hayat yaşayacağız. Şöyle yani bir de helal sütlenmiş bir kız buldum. Benim işim tamamdır abi. Arkadaşlar ben artık gidiyorum. Abi harbiden gidiyor musun ya? Oo. Evet bak. Kısmetse bu hafta Almanya'ya gidiyorum. Bir dizi konser vereceğim. İyi de abi sen nasıl gideceksin yurt dışına? Hapisten yeni çıktın. Vize vermezler ki. Vizeye gerek yok. Kaçak gideceğim efendim. He, ne diyelim? Hayırlı yolculuklar. Çok teşekkür ederim. Hadi baba. Baba terliyim ben. Gideceğim, gideceğim. <laughs> Hadi hadi. Hadi. Hadi, hadi. hadi, hadi, hadi eyvallah. Salih Bey'i görürseniz benden çok çok selam söyleyin. Evet, hadi, hadi, evet. hadi. Bunun suçu neydi lan? Kaçak olarak yurt dışına çıkmaya çalışma. <gülüyor> <gülüyor> Ulan adam hala akıllanmadı be. Ya harbiden bir uğrayıp teşekkür edelim Salih abiye. Çıkarken vedalaşmadık lan adamla. Evet abi, adam az babalık etmedi bize be. Gidelim lan, bizi görünce sevinir garip be. Ha. Hadi o zaman. Hadi. Öyle mi gittiniz lan? <laughs> evet efendim. Hadi sus ama, gel, gel. Var. Sizin kadar var. Ya. Gönlüzümde Bak ne çalıyor Melek Bizim şarkımız. Çok zamansız gittim be Melek çok çabuk. Beni yapayalnız bıraktın bu acımasız dünyada. Yok yok. sakın kızdığımı falan sanma. Sitemim özlemindendir. Özlemimden. Geldim. Salih babacığım, kusura bakma. Böyle zamansız geldik, paldır ködür ama... ...misafir kabul edersin Ya herhalde. ne demek ya? Geç çocuklar, geç. Salih abi, rahatsız etmiyoruz değil mi? Estağfurullah çocuklar. Kayınvalideniz sizi sevecek biliyor musunuz? Buyurun, oturun. Ben iktidar tabak getireyim. E, Salih adım. abi, Salih abi. Ne isabet ettiniz bu ya? Allah aşkına. Hadi. Buyur abi. Oturun bakalım. Şu taliyeyi ıslatalım. <laughs> Geliyorum hemen. E, oturun bakalım sağlığınıza. Salih abi eline sağlık hepsi nefis olmuş ha. Afiyet şeker olsun. Bakın gençler. Hayatta en önemli şey sağlıktır. E sizler de şeytan kulağına kurşun aslan gibisiniz maşallah. Hadi bundan sonra akıllı olur. Böyle tuhaf şeylere bulaşmazsınız ha. Eyvallah abi. Zaten biz de kendi aramızda karar aldık. Bundan böyle öyle abidik gubidik işlere girmeyeceğiz abi. Değil mi çocuklar? Aferin. gelsiniz, Gidin ticaret yapın. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız iş portacılık yapın. Yani helalinden para kazanın. Tamam. Geldiler. Beyler, biraz çabuk atıştırın da kalkalım. Adamı daha fazla rahatsız etmeyin. Hadi bana. Misafir mi geldi acaba? Ha? Gözünüzle de oğlum. Biz de misafir sayılırız. Gezcan doğru söylüyor. Sofradan kalkmak yakışık kalmaz şimdi. Bu yakışıklı delikanlı benim oğlum Tolga. Ha? Hoş geldin de bakayım abilerine. Hoş geldiniz. <laughs> Öp abilerine. Hoş bulduk. <laughs> Abi Tolga da çok yakışıklıymış ya be. Evet çok yakışıklıdır. Murat abisine benziyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk ablacığım. Hoş bulduk. Bu da geliyor gönderdiler. Hadi be. Salih Baba, ne duruyorsunuz? Göndersenize yurt dışına. Gidin demesi kolay. Çok pahalı bir hastaneymiş. Sigortaya başvurduk. Dokuz aydan beri bekliyoruz masrafları karşılasınlar diye. Of be abi. Hiç de belli etmedin. Keşke daha önce söyleseydin. Ne bileyim belki hani... Biz artık içimize atmaya alıştık. Neyse. Sizi de üzdüm bu mutlu gününüzde be çocuklar. Kusura bakmayın. Ne üzmesi be abi? Şu işe bak sen. Peki ne zaman sonuçlanacak abi bu sigorta işi? Hiç bilmiyorum ne zaman sonuçlanır. Ama inşallah çok uzun.